Benden bir sipariş istedi. Bir tane kalem, yani 4 tane kalem, 5 tane kitap kalem istedi. Bunları koyuyorum. Bir tane makas istedi. Bunu koyuyorum zaten, fazla kalemim ne yapacak? Bir saniye. Bir tane şöyle pilitimi koyuyorum. Bir tane de bunu koyuyorum. Bir tane silgi koyuyorum. Ay kaçmış. Bunu koyuyorum. Şimdi istediklerini veriyorum. Şu an bunları koyuyorum. İki tane bileklik koyuyorum. Yani Toy Box'tan çıkan bileklikleri koyuyorum. Son bu, bir de bu oyuncakları koyuyorum. Hadi bir de kalemlik koyuyorum. Hadi bay bay. Siparişimizi gönderin.